Evet, tam altı tane performans izledik. Jürimizle birlikte değerlendirdik. Siz de ekranları başından Yıldız De Bana hashtag ile ve Yıldız De Bana alt tire ile sosyal medya hesaplarımızdan düşüncelerinizi paylaştınız, paylaşmaya devam edeceksiniz. Sosyal medya hesaplarımızdan e, paylaştığınız düşüncelerinizi belki de önümüzdeki haftalarda burada dile getireceğiz. Bakalım, bakalım neler yazdınız, ben çok merak ediyorum. Programdan sonra gidip onları okuyacağım. Evet, şimdi oyunlarımız bitti. Yıldızlar verildi. E, puanlama yapıldı. Şimdi oyunumuzun bir kuralını açıklamaya geldi sıra. Bu oyunda gecenin en az yıldızını alan yıldız adayımız birazdan burada olacak. Kendisini e, panomuzu gördüğümüzde, yıldız tablomuzu gördüğümüzde ismini söyleyeceğiz ve jürimizden bir ödev zarfı çekecek. Ödev zarfı ne demek? Üç tane ödev zarfı hazırlandı ve Hülya Hanım da duruyor şimdi. O ödev zarflarından bir tanesini alacak, okuyacak ve önümüzdeki hafta o ödevi sergileyeceği performansta, ana karakter olarak sergileyeceği performansta kendini geliştirmek adına, kendini ilerletmek adına e, o ödevi performansa katacak. E, yarı doğaçlamayla, yarı belirlenmiş yerlerle. Hanımlar, beyler, çocuklar, dilerseniz puan tablomuzu görelim. Bakalım Yıldız De Bana'da en az yıldız alan yıldız adayımız kim? Evet, arkadaşlarımız tabloyu yansıtıyorlar. Ve Seda Nur Bakar. Evet, Seda Nur geliyor. En azından ekrana geliyor. Seda Nur. Ee,
Aa, tabii ki. En doğal hakkın neticesinde. Yalnız şöyle bir şey var ki başhekim duymuyor, görmüyor. Haberin olsun. Yani iletişim kurmam birazcık sıkıntı olabilir.
Durun tahmin edeyim.
He.
Siz mi ameliyat ettiniz?
Evet, bizzat ben. Ay nereden bildin? Kulak iltihabı namına hiçbir şeycikleri kalmadı. <laughs>
Doğrudur, doğrudur. İnanırım çünkü sizin ameliyat ettiklerinizden geriye pek de bir şey kalmıyor da.
Öyledir.
Ya hayatım yeter artık, başım ağrıdı resmen.
Öyle mi? Hemen bir muayene edeyim.
evet. Ee, bana programın başında sorsalardı, eğer skeçleri izlemiş olsaydım, oyunları izlemiş olsaydım Seda Nur'un en az yıldız alacağını tahmin edemezdim. Bence bu senin kendini ilerletmen için bir şans. Önümüzdeki hafta daha iyi çalışman için, üst sıralardaki e, yerini alman için, hak ettiğin yerini alman için bir fırsat. Hülya Hanım'ın önünden lütfen bir ödev zarfını al ve yanıma gel.
Tamam.
Ben de emir kipi kullandım. Al, alır mısın? Pardon, affedersin.
Ortayı seçeyim bari.
Kabalığım için.
Seç bakalım, senin gözlerin renkliymiş.
Evet, gel. Gel, gel, gel.
Hiçbir görünmüyor. Gözlerin renkliymiş.
Evet.
Evet, yeşil.
Hadi bakalım aç. Acaba hangi ödevi önümüzdeki hafta, ben mikrofonunu tutayım. Evet, neymiş?
Bir sonraki bölümde başrol oynadığın oyunda şarkı söyleme ödevi. Okuyayım mı bunu da?
Neymiş? Tabii.
Gamzedeyim deva bulmam, garibim hiç yuva kurmam.
Güzel şarkı.
Güzel şarkı.
Güzel.
Evet. Ben önümüzdeki hafta performansını böyle sabırla bekleyeceğim. Heyecanla bekleyeceğim. Eminim çok güzel bir yere denk getireceksin bunu ve önümüzdeki hafta çok daha fazla yıldız alacaksın.
Bakalım.
Morali bozmak yok, enseyi karartmak yok. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
Hanımlar, beyler, çocuklar, Yıldız De Bana'da puan tablosunun devamını görelim. Bakalım hangi yıldız adayımız ne kadar yıldız almış? Beyza Çelik, Sumru Koç, Dilan Bulut, İrem Büyürüoğlu, Tufan Aydın, Batuhan Demir, Ahmet Anzaflıoğlu, Özlem Sagun, Pamir Duran, Eren Emingil, Arya Bozabalı, Arca Öz, Ahsen Bülbül, Ömer Man, Doğa Küçük Ceylan ve ikinci Ömer Kılıç ve birinci Emre Özcan. Aslında ikisi de birinci çünkü aynı yıldız sayısını aldılar.
İkisi de birinci.
Şimdi ikisini buraya alırken sahne arkasından ben bu son kuralımızı açıklıyorum. Gecemizde e, en çok yıldızı alan iki yıldız adayımız önümüzdeki hafta oynayacakları performanstaki partnerlerini, oyun arkadaşlarını belirleme hakkına sahip olacaklar. E, bunun için jüriden bir zarf almayacaklar ve şu anda açıklamayacaklar bunu. Ama biz önümüzdeki hafta programdan önce ben sunumumda hangi performansta kimlerle yer alacağını açıklayacağım.
Güzel. Böylelikle daha profesyonel
Evet.
gruplar oluşacak.
Hoş geldiniz. Hoş geldin. Hoş geldin. Evet, hadi bakalım senden başlayalım. Ne hissediyorsun?
Çok güzel bir duygu. Bu arkadaşlarımızın hepsi birbirinden başarılı. Mutluyum şu an, <laughs> çok mutluyum. Ne diyeceğimi bilmiyorum.
He, çok güzel. Sen Ömer?
Ee, öncelikle teşekkür ederim e, izleyen herkese. Umarım e, güzel bir akşam yaşatmışızdır. E, çok çalışıyoruz. Bütün arkadaşlarım ve kendim adıma e, herkese teşekkür ederim.
Evet. Ben bugün aldığınız yüksek yıldızları şöyle düşünüyorum. Jürimiz size ödünç verdi. Önümüzdeki haftalarda daha çok çalışarak bunları korumaya, arttırmaya çalışın ki sezon sonunda buranın birincisi olun. Ee, hanımlar, beyler, çocuklar, küçük bir ara veriyoruz. Küçük bir reklam arası. Daha sonra final için yeniden buluşacağız.
Hanımlar, beyler, çocuklar, Yıldız De Bana'da Kanal D ekranlarındasınız. altı tane değişik performans izledik. on sekiz tane pırıl pırıl genç izledik. dokuz kadın, dokuz erkek. Şahane potansiyelleri olan pırıl pırıl gençlerdi. Harika, harika jürimizin e, harika yorumlarını dinledik ve eminim ki gelecek hafta tüm gençlerimiz bu yorumları alıp ceplerine koyup çok daha iyilerini yaratacaklar. Hülya Hanım çok teşekkür ederim. Zafer abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Büşra çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Hamdi abi çok teşekkür ederim. Siz stüdyodaki seyircilerimiz hepinize çok teşekkür ederiz. Kamera arkasındaki teknik ekibimiz, backstage'deki, sahne gerisindeki, reji masasındaki, sesteki, adını sayamadığımız o isimsiz kahramanlara çok teşekkür ederiz. Ve şimdi en büyük alkış bu ülkenin pırıl pırıl gençlerine gelsin. Eminiz ki önümüzdeki haftalarda çok daha iyi performanslar izleyeceğiz. Hanımlar, beyler, çocuklar, Yıldız De Bana'nın gençleri sizlerle.
Yıldız de bana, yıldız de bana, yıldız de bana.